Bugüne kadar evrenin herhangi bir yerinde solucan deliklerini keşfedemedik. Ama yine de uzay zamanın apayrı iki noktasını birbirine solucan deliğiyle bağlama fikri bizi heyecanlandırıyor. Düşünsenize, madde veya artık her neyse, hatta temelde bilgi de diyebiliriz, solucan deliğinin bir ucundan girip diğer bir ucundan çıkabilir. Tıpkı kuantum mekaniğinin doğasında yatan dolanıklık gibi. Sonuçta birbirine dolanık iki kuantum parçacığı mesafe gözetmeksizin birbirlerine durumlarını bildirebiliyor. Şaşırtıcı değil mi? Genel görelilik ile kuantum mekaniği bir türlü uzlaşamıyorken bu iki farklı fizik teorisinin en azından bu konuda birbirine benzemesi hakikaten şaşırtıcı. Peki olayı daha fazla ilginçleştirebilir miyiz? Mesela bir kuantum bilgisayarı vasıtasıyla solucan delikleri eşittir kuantum dolanıklığıdır denebilir mi? Artık siz ne dersiniz bilmem ama birileri bunu dedi ve sadece demekle kalmadı. Google'un kuantum bilgisayarında bir solucan deliğini aynen bu şekilde simüle ettiler. Ama nasıl? Konuya başlamadan önce hatırlatayım, eğer video hoşunuza giderse beğen butonuna tıklayarak bunu YouTube'a da gösterin lütfen. Ayrıca abone olursanız bize destek olabilirsiniz. Kuantum bilgisayarlarında inşa edildiği iddia edilen solucan deliği, Einstein-Rosen köprüsüne, dolanıklığa ve holografik evrene dayandığı için önce tek tek bu olguların neyi ifade ettiğini açıklamak istiyorum. Ardından hepsini birleştirip laboratuvarda gerçekten bir solucan deliği üretildi mi üretilmedi mi hep birlikte inceleyeceğiz. O zaman nereden başlıyoruz? Einstein-Rosen köprüsünden. Madde ve enerjinin uzay zaman dokusunu nasıl şekillendirdiğini açıklayan genel görelilik teorisi aynı zamanda solucan deliklerini de içeriyor. Bunu bir önceki videomuzda işlemiştik. Gerçekten var mı? Tabii ki muamma. Hatta birçok fizikçiye göre ya yok ya da olsa bile içinden geçilemez. Ama zaten solucan deliklerinin tek önemi onun içinden geçilip geçilememesi falan değil. Çünkü Albert Einstein'ın alan denklemlerini Schwarzschild ilk çözdüğünde hemen şunu fark etti. Genel görelilik tekillikleri içermekte. Bir diğer deyişle son derece küçük hacme sıkışmış, öyle ki matematiksel açıdan sonsuz küçük hacme sıkışmış kütleleri. Bu tekilliklerin her biri ise kara deliklerin merkezinde, onların olay ufkunun ardında saklanıyor. İşte Schwarzschild'in çözümleri üzerine çalışan Einstein ve Rosen acaba bir şekilde bu çözümlerle birlikte kuantum mekaniği ile genel göreliliği birleştirebilir miyiz diye düşündü. Önce onun çözümleriyle iki farklı uzay zaman dokusunun köprülerle bağlanabildiğini anladılar. Bunlar Einstein-Rosen köprüleri adı verilen bir tür solucan deliğiydi. Ama bu bağlantı öyle sıradan bir bağlantıdan ziyade tekilliklerle alakalıydı. Einstein ve Rosen kara deliklerin merkezinde bulunan tekillikleri alıp yerine iki kara deliği birbirine bağlayan solucan deliğini koymuşlardı. Elbette genel görelilik dahilinde. Yani öyle keyfi bir işlem yapmadılar. Genel görelilik iki kara deliğin birbirine solucan deliğiyle bağlanmasına gerçekten izin veriyordu. Ki onlara göre bazı temel kuantum parçacıklarının dahil olduğu süreçler birkaç köprüyle birbirine bağlanmış uzay zaman dokusuna karşılık gelebilirdi. Ve bakın, bu önemli bir iddia.
Mesela hep Albert Einstein uzay zaman dokusunun nasıl kütle tarafından büküldüğünü keşfetti falan deriz değil mi? İyi de uzayın dokusu ne? Uzay ile genel görelilik arasında ilişki görselleştirilmeye çalışıldığında genelde bir çarşafın üzerine top koyulur, çarşafta kütleden dolayı eğim oluşur ve bir başka top o çarşafın üstüne bırakılıp çizdiği eğim gösterilir. Ve böylece bakın topların kütleleri birbirini çekmiyor, Newton hatalı, Einstein haklı, uzay zaman dokusu bükülüyor denir. E ne yani? Şimdi uzayda bir şey mi var? Gezegenler, yıldızlar, galaksiler hepsi bir doku içinde mi? Tıpkı binlerce sene önce iddia edilen eter gibi. Eğer genel görelilik dahilinde konuşacaksak cevap hayır. Madde ve enerji dışında uzay boş, hiçbir şey yok orada. Bu tamamıyla geometrik bir sonuç. Hani okul yıllarında matematik derslerinde koordinat çizip bir şeyler yapardık ya, bu tamamıyla öyle bir şey. Hatta Einstein'a göre uzay zaman kendi başına var olduğunu iddia etmez. Yalnızca gravitasyonel alanın yapısal bir niteliği olarak var olduğunu iddia eder. Peki boş uzayda bir A noktasından B noktasına kaç farklı yolla gidilebilir? Elbette sonsuz. Bir madde bir noktadan bir başka noktaya sonsuz farklı yolla veya eğimle diyelim esasen prensipte gidebilir. İyi ama gerçekte gidiyor mu? Gitmiyor. Madde hep minimum enerjili yolu seçer. İşte Einstein'ın göreliliği de o minimum yolun nasıl madde ve enerji tarafından şekillendirildiğini gösterir. Üstelik o minimum yollar klasik dünyada aşina olduğumuz gibi süreklidir. Yani uzay için fiziksel bir doku yok. Tamamıyla matematiksel, soyut bir yapıdan söz ediyoruz. En azından genel görelilikte. Ve en azından diyorum çünkü kuantum mekaniği biraz daha farklı bir evrene göz kırpar. Onun dünyasında uzay ayrı ayrı küçük parçalara bölünebilir bir köpükten meydana geliyor. Kuantum köpüğü. Dolayısıyla uzay evrendeki her şeyin oynandığı pürüzsüz sürekli sahneymiş gibi görünmesine rağmen yeterince yakından bakarsanız tıpkı diğer her şey gibi onun da aslında ayrık yapılardan oluştuğunu görürsünüz. Gerçi bugüne kadar uzayın ayrık yapısını doğrudan test edemedik. Elimizde hep dolaylı deliller var. Eğer bunu başarmak istiyorsanız Planck uzunluğunda yani 10 üzeri eksi 33 santimetre mertebesinde ölçümler yapabilen bir mikroskop kullanmalısınız. Fakat bu şimdilik imkansız gibi duruyor. Dolayısıyla uzun lafın kısası şu: Albert Einstein ve Nathan Rosen bazı temel parçacık davranışları solucan delikleriyle birbirine bağlanmış uzay zaman dokusuna benzeyebilir dediğinde her iki fizik teorisinin ayrı duran temellerine rağmen paralel özellikler taşıyabileceğini vurguladı. Ki benzerliğin ilk izi de yine Einstein ile Rosen'ın da keşfine katkıda bulunduğu dolanıklık ve EPR paradoksunda yatıyor.
Şimdi ana mevzu kuantum bilgisayarlarında içerdiği için kuantum dolanıklığını kübitler üzerinden işlemek daha güzel olabilir. Bunun için de önce klasik bilgisayarlardan başlayalım. Bit, bilgisayar ve dijital iletişimdeki en temel bilgi birimidir. En basit şekliyle iki farklı durumu temsil ederler. Hatta filmlerden ve kodlamadan aşina olduğumuz kadarıyla genelde bu durumlar 1 ve 0 ile tanımlanır. Birler ve sıfırların ard arda işlenmesiyle de isminiz ve soyadınız gibi kompleks bilgiler tanımlanabilir. Halbuki kuantum bilgisayarları biraz daha farklı çalışır çünkü süperpozisyon ilkesine dayanıyorlar. Schrödinger'in kedisini hatırlayın. Kabaca ne oluyordu kediye? Kutu içerisinde bir radyoaktif materyal var. Bozunursa kutu içindeki kedi ölecek. Maddenin bir saat sonra bozulma ihtimali ise %50. Dolayısıyla tam bir saat sonra kutu açılmadan hemen önce kedi %50 olasılıkla ölü, %50 olasılıkla diridir. Ama kuantum mekaniğine göre kutu açılıp gözlem yapılana dek her iki durumda gerçektir. Kedi aynı anda hem ölü hem diridir. Gözlem yapıldığındaysa kedi bu durumlardan sadece birine çöker. Ya canlıdır ya değildir. Ve eğer ölü ve canlı durumları da bir bilgi gibi işlemek istersek sıfıra canlı, bire ölü diyebiliriz. Ama dikkat edin, ölçüm yapılana dek her iki durumda aynı anda gerçektir, vardır. Klasik bilgisayardaki 0 veya 1'dir yerine hem sıfırdır hem 1'dir diyorum. Ki bu kuantum bilgisinin birimine de kübit denir. Buraya kadar sadece kübitin ve süperpozisyonun neyi ifade ettiğini anlattık. Ama işler sadece bunlarla sınırlı değil. Çünkü 1935 yılında, yani Einstein-Rosen köprülerinin ilk kez önerildiği yılda Einstein, Podolsky ve Rosen birbirine dolanık kuantum parçacıklarının mesafe gözetmeksizin birbirini etkileyebileceğini gösterdi. Hem de anında. Örneğin benim bir kedim var, Schrödinger'in bir başka kedisi var. İkisi de ayrı ayrı kutularda. Ayrıca kedilerimiz öylesine birbirine bağlansın ki benim veya Schrödinger'in kedisi ölürse diğeri de ölsün. Ve herhangi bir kedinin ölme ihtimali yine %50 olsun. Yani kutular açılana dek kediler hem ölüdür hem diridir. Ama farz edelim ben kutuyu açtım ve bir baktım Schrödinger'in kedisi ölmüş. Bu durumda her iki kedi birbirine dolanık halde olduğu için hiçbir ekstra gözlem yapmadan benim kedimin de öldüğünü söyleyebiliriz. Üstelik mesafenin önemi bile yok. Benim kedimin kutusunu alalım, evrenin bir diğer ucuna yollayalım. Sonra Schrödinger'in kedisi ölmüş mü ölmemiş mi diye kontrol edelim. Yapacağımız gözlem anında benim kedimin de kaderini belirler. Kuantum bilgisi bir anda evrenin öbür ucundadır. Bu arada bazılarınız dolanıklığı ışık hızından hızlı bilgi aktarımı gibi düşünebilir. Ama bundan emin değiliz. Her şeyden öte iletişimsiz korelasyon olabilir. İkincisi, artık kediler iki farklı şey değil de tek bir şey olarak ele alınabilir. Dolanıklığın ardından kediler yerine tek bir nesne tanımı yapmak gerekebilir.
Keza bilinçli bir bilgi aktarımından da bahsetmiyoruz. Kuantum mekaniği olasılıksal bir sonuca sebebiyet veriyor ve biz o rastgele ortaya çıkan sonuçların etkileşiminden bahsediyoruz. Bu sebeple henüz daha dolanıklık ışık hızından daha hızlı bilgi aktarımıdır veya iletişimde kullanılabilir demek için biraz erken. Ama yine de tüm süreç evrenin iki farklı yerine sanki bir solucan deliği açmışız da kuantum bilgisini de oradan yolluyormuşuz gibi aldatıcı bir düşünce yaratabilir. Ya da aldatıcı değil mi? Bakın, 1980'lerden itibaren Wheeler, Hopf, Susskind gibi isimler kuantum kütle çekim yolunda holografik evren modelini geliştirdi. Bu modelde atıyorum 3 boyutlu bir uzay hacminin tanımı daha düşük boyutlu bir sınıra, yani 2 boyutlu bir yüzeye kodlanır. Evren tıpkı inanılmaz kaliteli bir VR gözlüğü gibidir. Ekran 2 boyutludur ama geri kalan her şey, deneyimleriniz de dahil her şey 3 boyutludur, artı zaman boyutu. İşte bu tarz holografik bir evrende, ki bu evren bizim evrenimize mi karşılık geliyor henüz bilmiyoruz, Maldacena ve Susskind, Einstein-Rosen köprülerinin EPR dolanıklığına matematiksel açıdan eşit olduğunu gösterdi. Kütle çekim dediğimiz şey her neyse o artık daha az boyutlu, gravitasyonu aslında içermeyen bir model tarafından tanımlanabiliyordu. Yani holografik prensibe göre kara delikler dolanık hale geldiğinde Einstein-Rosen köprüleri oluşur veya daha doğrusu solucan delikleri kuantum sistemleri arasındaki dolanıklıktır. Kim bilir, belki bir solucan deliği evrendeki her dolanık parçacık çiftini birbirine bağlayarak ortak geçmişlerini kaydeden uzaysal bir bağlantı oluşturmakta. Belki de Einstein ve Rosen'ın kuantum parçacıklarının dahil olduğu süreçler solucan delikleriyle birbirine bağlanmış uzay zaman dokusudur önsezisi hakikatin ta kendisidir. Bunu nereden bileceksiniz? Elbette uygun deneyler yaparak. Tam bu noktada da Google devreye giriyor. Girişte ve bir önceki videoda dediğimi hatırlayın. Bir solucan deliği kararsızdır. İçinden bir şey geçmeye çalıştığı an kendi üzerine çöker ve delik kapanır. Oysa kuantum mekaniğinin doğasındaki negatif enerji konsepti bir solucan deliğinin kendi üzerine çökmesini engelleyebilir. Dolayısıyla bir kübit sistemini ve negatif enerjiyi kullanarak solucan deliği simüle edilebilir. Edildi de. Şöyle anlatayım. Google'un Sycamore çipinde önce 7 kübit birbiriyle dolanık hale getirildi. Yani 7 parçacık sanki bir tarafta solucan deliğinin bir ucuymuş gibi ayarlandı. Diğer tarafta da 7 parçacık sanki solucan deliğinin çıkışıymış gibi tasarlandı. Ardından bir test parçacığı solucan deliğine girecek bir obje gibi deliğin girişinde hali hazırda bulunan parçacıklardan biriyle değiştirildi. Ama değişimin hemen ardından test parçacığı etrafındaki diğer 6 parçacıkla dolanık hale geldi. Yani etrafına bilgisini sızdırdı.
Ardından deliğe negatif enerji pompalanarak solucan deliğinin açılması sağlandı. Ama bu sefer de test parçacığının bilgisi solucan deliğinin içinde yayılıp karşı tarafa geçti ve sürecin en sonunda test parçacığının bilgisine tekrar odaklanıldı. Tıpkı kaosu geriye doğru sarmak gibi. Böylece bir parçacık bilgisi sistemin içinde bir uçtan bir uca negatif enerji kullanılarak aktarılmış oldu. Yani solucan delikleri eşittir kuantum teleportasyonu mu acaba? Veya şöyle soralım, hakikaten bir solucan deliği kuantum kübitlerinin yüksek boyuttaki görüntüsü mü? Bunu cidden soruyorum. Yani tüm süreç solucan deliğine neden yorumlanabilir ki? Sadece karmaşık bir kuantum teleportasyonu yapılmış olamaz mı? Esasen tüm süreçle alakalı iki tane temel limit var. Birincisi, hani dedik ya, holografik bir evrende matematiksel açıdan Einstein-Rosen köprüsü eşittir Einstein-Podolsky-Rosen paradoksu. İşte bu bizim yaşadığımız evreni pek yansıtmayabilir. Hatta çoğu fizikçiye göre yansıtmıyor da. Ama yansıtsın veya yansıtmasın, çalışmaların bizim yaşadığımız evrendeki karşılığını anlamak önemli. Belki birileri o holografik evrenden bizim evrenimize geçmenin matematiksel karşılığını bulur. İkincisi ise süreç bir kuantum bilgisayarında simüle edilebilsin diye aşırı basitleştirildi. Ama bu kadar basite indirgenmiş bir işlem nedenle doğru fiziği yansıtır emin değiliz. Teknolojimiz geliştikçe, daha fazla kübitle çalışabildikçe insanlık bu soruya da cevap bulacaktır. Bugünlük benden bu kadar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.